Böyle profesyonel bir şekilde yürütebilirsek ya bu ne olmasın? Ne olmasın? Ya o orada çok sakatlık var. Biliyoruz, hepinizi tebrik ediyoruz. Şiir yarışması oldu. Başka? Kompozisyon, resim. Resim. Kullandı. Hemen onun bir örneği. Asıl kullandığım da emanet.
Biraz geri gel gel. Gel.
Şey,
iki bin on yedide başta Allah'ın rızasına, daha sonra Peygamber Efendimiz'in yani bu yıl iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi üç bizim devletimizin kuruluşunun en değerli ve en değere sahip bir devlette yaşıyoruz. Ben Cidde Havaalanı'nda kendi ülkemin uçağını gördüğüm zaman o savaşını biliyoruz. Aynı zamanda Ukrayna'dan ülkemize gelen Elazığ'da sürekli görüyorum ben.
Ee, Kıbrıs hadiseleri olduğu zaman e, Mehmetçiklerimiz da e, yalnızca e, görevlileri, vazifelileri
Aslında e, bu kadar hani çok fazla duygulanacağımı tahmin etmemiştim. E, bugün e, abim benim için çok kıymetli olabilir ama aynı zamanda çok yakın bir tarihte babamı kaybettim.
Ee, ve ben kendim bildiğim bileli hep babacıydım. Onsuz yaşadığımız bir beş Ocak. Ee, beş Ocak iki bin on yedide e, Fethi abim hayatının en güzel gününü yaşadı. E, çünkü Fethi abim beş Ocak iki bin on yedide başta Allah'ın rızasına, daha sonra Peygamber Efendimizin sevgisine, ondan sonra da devletimizin vatansever insanlarının övüncünü kazandı.
Fethi Sekin kardeşimiz de atalarından devraldığı bu mirasın e, hakkını e, teslim ederek e, teröristlerin saldırılarına e, göğsünü siper ederek, e, onları bertaraf ederek e, vazifesini e, layıkıyla yerine getirdi. Allah razı olsun. E, Allah mekanını cennet etsin. E, bizim onlara karşı Fethi Sekin ve bütün şehitlerimize karşı vazifemiz e, onların bu fedakarlıklarını anlayabilmek, idrak edebilmek. Çok şükür bizim milletimiz şehitlerini de kahramanlarını da unutmaz, bağrına basar, zihninde yaşatır.
Şehitlik makamında yegane duranlar ki ant olsun vatan uğruna yaralara sarılırlar. Asırlardır camilerde akın akın salalar, ordularda bir can bin yürek şanıyla anılırlar.
Tebrik ediyorum seni de. Tebrik ediyoruz.
elli dört tane cevapsız aramaymış arkadaşlar. Telefon çekmiyor.
وآلهم والحمد لله رب العالمين. صل على سيدنا وسلم. اللهم صل على.
Bismillah. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Babam annemle bir konuşmasına şahit oldum ben. Babam anneme dedi ki,